Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, size bahsetmiş olduğum Solana paritesinde gerçekten çok güzel bir kar realizasyonu yaptık. Ve kar realizasyonu yaptık, tepeden ayrıldık açıkçası, onu söylemek istiyorum. Dün YouTube topluluk bölümünde de ekran görüntüsü almıştım. Onu da sizlerle paylaştım ve tekrar şimdi göstereceğim arkadaşlar. Atom paritesinde yapmış olduğumuz, hemen atomu açalım. Atom paritesinde yapmış olduğumuz zararı Solana'dan arkadaşlar hem çıkardık hem de kar realizasyona geçtik. Maalesef atom paritesinde short pozisyonu açmıştık. İkili tepe formasyonu var demiştik. Çok iyi bilirsiniz. Bir önceki videomda bahsediyor. Aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünüyorum demiştim. Ama maalesef öyle olmadı. Daha da tersine yukarı yönlü hareketler devam etti arkadaşlar. Ve biz çok fazla pariteyle artık bir bağ kuramadık ve tüm yaptığımız analizler çöp oldu. O yüzden arkadaşlar biz de atom paritesinden çıktık. Elimizde tabii ki biz ne yaptık? Kardan zarar ettik. Ama elimizdeki parayı kaybettiğimiz için hemen Solana'yı gördük. Solana'da çok güzel bir hareketler sezdik arkadaşlar. Bir önceki videomda zaten bunu net bir şekilde gösterdim ve Solana'da bir long işlem açtık arkadaşlar. Long işlem açtıktan sonra Solana gerçekten hem atom paritesinde kaybetmiş olduğumuz paramızı hem de mevcut kar realizasyonumuzu yaptık. Günlük time frame'e baktığımız zaman arkadaşlar Solana yukarı yönlü hareketlerine hala devam ediyor. Ama direnç bölgesine karşılaştığı için biz artık burada noktayı koyduk açıkçası. MyTeci kanalıma girdiğim zaman MyTeci kanalımda arkadaşlar size sembolik bir rakamlarla Solana'nın bir long işlem açtığını gösterdim. Cross yani 7 <clears throat> izole değil cross işlem açtım. 7x kaldıraç kullandım arkadaşlar. Sembolik bir rakamla 11 dolarla bir işleme girdim ve şu an %108 kar realizasyonu, yani 12.35 dolarla işlemi kapatmadım. Bekledim. 10 dolara açıkçası bir stop koydum ve 16.50 dolarla işlemi terk ettik. Yani bu tabii şöyle açıkçası düşünebilirsiniz. 1100 dolarla işleme girip 1600 dolarla işlemi terk etmek gibi bir şey. Öyle düşünebilirsiniz. Ben burada sizlere sembolik rakamları gösteriyorum. Tek profit'i 20 koydum. Çünkü neden? Solana'nın açıkçası şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir anda sert bir yükselişi gelebilir diye düşündüm. Çünkü bir pump yapabilir. Çünkü çok sert aşağı yönlü düşüşler gerçekleştiği için Solana yatırımcısı yukarı yönlü hızlı bir şekilde hareket ettirebilir diye düşündüm. Ama öyle olmadı.
O yüzden arkadaşlar biz tam pozisyonda, yani açıkçası tam tepede az önce yarım saat önce 14.19'dan pozisyondan çıktık arkadaşlar. O yüzden bunu sembolik olarak çektim. Ekran görüntüsünü sizlere de göstereyim dedim. Yani 11 dolarla 12 dolar kazandık. Tabii ki normalde burada benim 120 dolarım vardı arkadaşlar. Başka bir yere transfer etmek zorunda kaldım. Burada gene sizlere göstermek adına bir 10 dolar gibi bir sembolik rakam bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açtığımız pozisyonun 7x kaldıraçta 12 dolar kar realizasyonu şu an pardon 16.50 kar realizasyonu yapıp pozisyondan çıktım. Ekran görüntüsü almayı da unutmuşum. O yüzden onu da paylaşmadım. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yukarı yönlü trendlerde küçük küçük yatırımcı karını alıp çıkar. Onu söylemek istiyorum. Buradaki kırmızı düşüşler onu gösteriyor arkadaşlar. Yani yukarı yönlü trendlerde mevcut buradaki düşüşler aslında pek fazla takılmamak gerekiyor. Biz neye takılacağız? Tepelere takılacağız arkadaşlar. Bizim ekibimizdeki arkadaşlar çık çık çık, evet düşmeye başladı. Çok hemen heyecan yaptılar. Hayır, heyecan yapmamıza gerek yok. Çünkü bu denli yukarı güzel hacimli bir harekette bunlar küçük yatırımcının pozisyondan ayrılmasını gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim için önemli olan tepeler. Yani yapılacak bir sonraki tepe bir önceki tepeyi artık çok fazla geçemiyorsa, yani bu mesela tepe bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde gidiyorsa bilin ki artık pozisyon aşağı yönlü dönmeye başlayabilir. O yüzden arkadaşlar tepeler bizim için çok çok önemli. Tepeleri takip etmemiz gerekiyor. Şimdi Solana'dan ayrıldık. Tabii ki nereye girdik? Wave paritesine. Wave paritesinde de gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim. Hemen açalım. Bugün hatta ben sizlere şunu anlatmak istiyorum. Birçok takipçimin yapmış olduğu yorumları analiz ettik. En çok sorulan soruları seçtik ve en çok sorulan soruların içinde hocam kullanmış olduğunuz indikatör hangisi? En çok kullanmış olduğunuz indikatörü bize açıklar mısınız diye bize çok fazla mesaj geldi. Bugün onu açıklayacağım arkadaşlar. Belki yeni aramıza yeni katılanlar olabilir. Belki videolarda bu teknikleri kaçırmış olanlar olabilir. O yüzden ben tekrar bugün açıklama gereği duracağım ilerleyen dakikalarda. Şimdi Wave Trend'deyiz arkadaşlar. Wave Trend, pardon özür dilerim. Wave paritesindeyiz. Şimdi arkadaşlar Wave paritesinde bir long işlem açtık açıkçası. Long işlemi neden açtık? Şöyle baktığımız zaman hemen şöyle alalım. MACD EMA'nın yukarı yönlü kesişimi, KDC indikatörü yukarı yönlü kesişimi ve Wave Trend'in yukarı yönlü kesişimleri gerçekleşti arkadaşlar. Yani yukarı yönlü hareketlerin günlük time frame'de gelebileceğini gördük. Yani en azından 2 gün içinde ya 3 gün içinde güzel kar realizasyonu bırakmasını bekliyorum. Tabii ki burada Hulma indikatörü de arkadaşlar günlük time frame'e girdiğimiz zaman Hulma indikatörü de gördüğünüz gibi yukarı yönlü çok güzel bir yeşil yaktı. Yeşil hareket geldi arkadaşlar. O yüzden yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini açıkçası düşünüyorum.
O yüzden Wave Trend'e girdim. Tabii ki biz ne yapacağız? Yukarı yönlü hareketler geldi ama biz önemli olan nokta şu arkadaşlar. Pek fazla pariteye aşık olmayacağız. İnatlaşmayacağız. Kar realizasyonumuzu alıp çıkacağız arkadaşlar. En önemli olan nokta bu. Wave Trend'de, Wave osilatördeyiz. Wave Trend'le, Wave Trend'le Wave Coin karıştı açıkçası biraz. Wave Coin'deyiz arkadaşlar. Ve dediğim gibi aşık olmadık. Bir sonraki direnç bölgesi olan 1.63 seviyesinde arkadaşlar bir emir koyduk. Take profit yapacağız arkadaşlar. Buraya geldiği zaman pozisyondan ayrılacağız. Belki diğer pozisyonlar, yani yükselişteki kar realizasyonlarını bizim için yeterli olacağını düşüneceğiz. Ve oradan da ayrılabiliriz. Bizim için hiç fark yok. Ama bir sonraki direnç bölgesinden ayrılmayı düşünüyoruz. 1.62 seviyesinden arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi en çok hemen şurada ve Wave osilatörünü açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar en çok sorulan sorulara geldik. En çok sorulan sorular: hocam sizin kullanmış olduğunuz ve güvenmiş olduğunuz indikatörler hangisi? O kadar çok indikatör bahsettiniz ki kafamız karışıyor demiş arkadaşlar. Tabii arkadaşlar şimdi ben sizlere en çok kullanmış olduğum indikatörlerden bahsedeceğim. Birincisi Wave Trend. Ekibimizden bazı arkadaşlar yurt dışındaki birçok traderla kontak halinde ve onların ekranlarında hep şunu görüyoruz. Ekran görüntüleri alıyoruz. Wave Trend hep açık arkadaşlar. Wave Trend'siz adamlar trade yapmıyor. Onu bir kez söylemek istiyorum. Çok ciddi, çok güzel bir indikatör. Wave Trend arkadaşlar 10 numara bir indikatör. Bakın Wave paritesinde gördüğünüz gibi günlük time frame'de yukarı yönlü kesişim gerçekleşmiş. Yukarı yönlü hareketler gelebilir. Şimdi Wave Trend aynen benim birinci indikatörüm. İkincisi MACD Dema indikatörü. MACD Dema'da arkadaşlar klasik MACD'ye göre daha erken sinyaller verdiği için benim için olmazsa olmaz. MACD Dema'sız arkadaşlar bakmadan işlem açmıyorum. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Yukarı yönlü kesişimler klasik MACD'ye göre daha erken geliyor. O yüzden benim için daha önemli. O yüzden arkadaşlar MACD Dema'da 2. Üçüncüsü arkadaşlar KDC indikatörü. KDC indikatörü de arkadaşlar yukarı yönlü kesişimlerde ve arka süreçteki background renklerinin yeşil ve kırmızıya dönmesi bizim için kolaylık sağlıyor. Ve yukarı yönlü kesişim geldi. Günlük time frame'de Wave paritesinde bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. Evet, KDC indikatörü de benim olmazsa olmazlarımdan üçüncü indikatörümüzdü. Dördüncü indikatörümüz arkadaşlar Heikin Ashi RSI osilatör. Bunu her zaman söylüyorum. Çok fazla dile getirdiğim için artık sizleri bu konuda sıkmak istemiyorum. Ama Heikin Ashi RSI osilatöre bakmadan arkadaşlar işlem açmıyorum. Birçok indikatörden onay aldıktan sonra arkadaşlar ve mevcut teknik ve temel analizlerini yaptıktan sonra indikatörler de bunu onayladıktan sonra işleme giriyorum. Gördüğünüz gibi yeşil bölgedeyiz. Yukarı bölgeye, yani kırmızı bölgeye çıkmamız gerekiyor.
Baba paritesinde Heikin Ashi RSI osilatör gördüğünüz gibi yeşil bölgede ve kırmızı bölgeye çıkacağız diye ümit ediyorum. <clears throat> O yüzden arkadaşlar Heikin Ashi RSI'da eğer kırmızı pardon yeşil bölgeye indiysek arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğinin işaretidir bu. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Daha sonra arkadaşlar olmazsa olmaz <clears throat> 5. indikatörüm Hulma indikatörü arkadaşlar. Hulma indikatörü gerçekten çok güzel bir indikatör. Çok güzel bölgelerde sinyaller yakıyor. Gördüğünüz gibi <clears throat> çok pardon, özür dilerim. Gördüğünüz gibi yeşili yakmış. Daha sonra kırmızı yakmış ve trendi bozmuyor arkadaşlar. Yükselişlerde ve çıkışlarda gördüğünüz gibi şöyle biraz kalınlaştırayım. Evet, gördüğünüz gibi trendi bozmuyoruz arkadaşlar. Bakın aşağı yönlü düşüşler geliyor. Burada çıkışlar geliyor ama arkadaki Hulma indikatörü dümdüz aşağı yönlü düşüyor arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde. Burada yeşile dönüyor. Şu mum da yeşile dönüyor. Çok az yukarı yönlü hareketler ve tekrar aşağı yönlü hareketler. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde trendten sizi bedavaya çıkarmıyor açıkçası. Bakın burada aşağı yönlü düşüşler gerçekleşiyor ama Hulma indikatörü çok net bir şekilde arkadaşlar aşağı yönlü hareketleri kırmızı olarak devam ediyor. Evet. Başka var mıydı diye düşünüyorum. Olmazsa olmaz indikatörüm. Arkadaşlar RSI, Stochastic RSI, ondan sonra klasik MACD, bunlara bakmıyorum bile açıkçası. Bir tek uyumsuzluklara bazen bakıyorum. Onun dışında hiçbir şekilde kullanmıyorum, onu söyleyeyim. Benim için olmazsa olmaz indikatörler bunlar. Bazen Golden Cross'a bakıyorum. Golden Cross da benim için önemli. Kesişimler, altın kesişimleri. Onlara bakıyorum arkadaşlar. Bakalım Golden Cross kesişimi gerçekleşmiş mi Baba paritesinde? Gerçekleşmeye doğru gidiyor açıkçası. 4 saatlik time frame'e bakalım. 4 saatlik time frame'de de gerçekleşti, gerçekleşecek gibi. Evet. Golden Cross'u da bu şekilde. Ha bir de özellikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Haftalık olarak baktığım zaman en en önemli olan indikatörle Kaufman Moving indikatörü. Kaufman Moving indikatörünü haftalık bazında bakıyorum arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Eğer haftalık olarak yukarı yönlü Kaufman Moving'in üstüne atabiliyorsa parite kendine, gerçekten bir sonraki haftalarda yukarı yönlü hareketler geliyor. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Baba paritesi de ne düşmüş ya. Bayağı düşmüş. Öf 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 öf. Nereden nerelere? 65 dolarlardan 1 dolarlara kadar düşmüş. Gerçekten çok ilginç ya. Bakın mesela örnek göstermem gerekirse haftalık paritede Kaufman Moving'in üstüne kendini attığı zaman sürekli bakın trend rally başlıyor arkadaşlar.
Altında kapattığı zaman düşüş, üstünde kapattığı zaman rally. Altında kapattığı zaman düşüş, üstünde kapattığı zaman rally arkadaşlar. Bir sonraki rally'e de artık yavaş yavaş hazırlanmamız lazım. Çünkü bir sonraki rally'de az kaldı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 4 dolar gibi seviyesinde üstünde Kaufman Moving'in üstüne atarsa, örnek veriyorum Vibe paritesi bir sonraki hareketleri artık 10 dolar 15 dolarlara kadar ilerler diye düşünüyorum. Çünkü Kaufman Moving'in üstünde haftalık bazda kendimizi atmamız lazım arkadaşlar. Hemen Bitcoin'e bakalım. Bitcoin ne durumda? Kaufman Moving'in üstüne atabildi mi? Ama sanırım atamadı diye düşünüyorum. Evet, atamadı. <clears throat> Şu bölgede 21.454 seviyesinde arkadaşlar yukarı yönlü kendimizi atsaydık işte o zaman rally başlayacaktı, bana inanabilirsiniz. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Kaufman Moving'i açıp geçmişe dönük hareketlerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Kaufman Moving'in üstünde haftayı kapatırsak rally başlıyor demektir. Zaten ben bunu yakından takip ediyorum. Emin olun bangır bangır bağıracağım rally başlıyor diye, merak etmeyin arkadaşlar. Evet, benim anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kafanıza takılan sorular olsa lütfen yorumlar bölümünde bana iletebilirsiniz. Şu an web paritesindeyiz. Long pozisyondayız. Beklemekteyiz. Kendinize çok iyi bakın.